Son zamanlarda çok sık karşılaştığım bir cümle var. Korkularımı, kısıtlayıcı inançlarımı yazarsam ya da söylersem gerçek olur mu? Bir diğeri de negatif hislerimden nasıl kurtulabilirim? Bugün bu videoda tırnak içerisinde bu negatif dediğimiz duyguların, düşüncelerin, inançların başka bir yüzünü göreceğiz. Onlara farklı bir perspektiften bakacağız. Ve videonun sonuna geldiğimizde aslında kurtulmaya ya da korkmaya hiç gerek olmadığını göreceksin.
I like to be educated, but I'm so frustrated.
Yaratıcı Dönüşüm Podcast'ine hoş geldin sevgili dostum. Yaratıcı Dönüşüm'de senin gibi ayrıcalıklı zihinlerin fiziksel realitelerini gerçek potansiyelleriyle hizalamalarına yardımcı oluyoruz. Bugün bu podcast'imizde bir gölge çalışması yapacağız. Bu gölge nedir? Nasıl ortaya çıkar? Nereden gelir? Ne anlama gelir? Ve gölge çalışması dediğimiz şey nasıl yapılır? Bunu işleyeceğiz. Açıkçası danışanlarımdan evvel benim kendi hayatımda yaptığım en iyi yatırım açık ara o negatif şeyler dediğimiz duygularımın üzerine gitmek oldu. Onlarla oturmayı öğrenmek oldu ve onlara katlanmayı daha doğrusu öğrenmek. Çünkü burasının hayatımın en pozitif meyvelerinin filizlendiği bir kaynak olduğunu gördüm. Birinci başlığımıza geçmeden önce kaygıya yeni bir bakış diye paylaştığım bir video var. Buraya yukarıya bırakacağım. Bu videoya lütfen bak çünkü oradaki zihniyet ve çok seviyorum onu anlatırkenki enerjim, o, o bakış açıları, o videoyu editlerken yazdıklarım, çizdiklerim. Yani sana şu an vermek istediğim zihniyetin birebir hayata geçmiş halini göreceksin. Ve eminim eğer kaygısını yönetmekte zorlanan biriysen o video sayesinde bambaşka bir bakış açısı kazanıp kaygının efendisi olacaksın. Şimdi birinci başlığa geçecek olursak gölge nedir? Gölgeyle ifade ettiğimizin bu negatif inançlarla, korkularla ya da hissedişlerle ne alakası var? Bunu bir anlayalım. Gölge aslına bakarsan bizim gizli ve bastırılmış, genellikle de bilinçaltımızdaki parçalarımız. Gölge ve gölge dediğimiz o yanlarımız bizim birer parçamız. Ve bunlara gölge diyoruz çünkü bunlar göz önünde olmadıkları için gölgede kalıyorlar. Yani oraya bir ışık tutamadığımız için bir şeyin arkasında kalıyor ve o gölge yapıyor gibi düşün. Işık buraya vuruyor ama o yanın ışığı alamadığı için bir gölge düşüyor gibi düşün. Bunlar senin kişiliğinle ilgili olabilir, duygularınla ilgili olabilir, arzularınla ilgili olabilir ve genellikle Reddettiğin, göz ardı ettiğin, kabul etmediğin veya çok ciddi şekilde suçluluk duyduğun, utanç duyduğun, korku duyduğun veya bir takım koşullanmaların, kısıtlamaların, inançların arkasına gömdüğün yanların. Gölge ifadesini Carl Jung ortaya atıyor ve diyor ki bunlar e, yüzeyde değildir. Bunlar yüzeyin altında kalır ve duygu, düşünce, davranışlarımızı etkiler diyor. Onun bu ifadesine ben bayılıyorum. Çok güzel bir şey gösteriyor bize. Duygu, düşüncelerimiz, eylemlerimiz yüzeydedir. Bunları görürüz. Bunların genellikle farkındayızdır. Farkına varabiliriz. Ama bunlara sebep olan kökler aşağıdadır. Bunlar göze görünmez zaten. Kolaylıkla görünmez. Bunları araştırıp bulmak gerekir. Ve bu bir öz farkındalık işidir. Birçok insanın ne yazık ki yapmadığı bir iştir bu. Peki bunlar nasıl oluşur? Nereden geldi bu gölge? Niye geldi diyecek olursan, tabii ki genellikle bunlar çocukluk dönemlerimizde oluşuyor. Çünkü hayatı anlamlandırmaya başladığımız yer burası. Bazı davranışlarımızın, duygularımızın ve özelliklerimizin hangileri kabul edilebilir, hangileri kabul edilebilir değildir bu zamanda öğreniyoruz. Ve az önce söylediğim cümleden anlayacağın üzere kabul edilebilir mi, edilemez mi derken birilerine kabul ettirmeye çalışıyoruz. Çünkü doğal olarak sevilmek, kabul edilmek, sürünün içinde olmak, bağ kurmak istiyoruz. Bu en doğal güdümüz olduğu için de kabul edilmediğimizde, bir yanımız reddedildiğinde, eleştirildiğinde ya da duyulmadığında, görülmediğinde inciniyoruz. İncinme bir acı hali, canımız yanıyor. Canımız yanınca doğal olarak bir daha yanmasın diye belli varsayımlarda bulunuyoruz. Mesela, işte mesela sen ağlamışsındır ve ağladığın için ailen, ebeveynlerin sana kızmıştır. Ağlamayı bırak, güçlü ol, zayıf olma, bu kadar hassas olma demişlerdir. Sen onlar sana bir daha kızmasın, onlar bir daha o yanını reddetmesin, seni sevsinler istediğin için hassasiyetlerini bastırmışsındır. Veya kızgınlığını gösterdiğin bir ortamda cezalandırılmışsındır bunun için. Demişsindir ki ben kızgın olursam sevilmiyorum, çok sakin olmam lazım mesela. Veya özgüvenli olduğun, otantik bir şekilde kendini sevdiğin ve güvendiğin bir yerde seni çekemeyenler <laughs> olmuştur, bastırılmışsındır ya da aşağılanmışsındır. Bu yüzden de kendini dışlanmış ya da bir şekilde reddedilmiş hissettiğin için gücünü reddetmeye, inkar etmeye başlamışsındır. Güçsüz olmayı kabul etmişsindir. Bu yaptığımız varsayımlar, bu yaptığımız saklama, gizleme ve bastırma eylemleri belli inançlara dönüşüyor zamanla. Çünkü dediğim gibi az önce ağlamak zayıflıktır diyorsun. Ağlarsam sevilmem diyorsun. Ya da çok kendim olursam, kendimi gösterirsem beni eleştirirler diyorsun. Bu tarz böyle çıkarımlar yaparak belli inançlar geliştiriyoruz. Ve bu inançlardan hareket ettiğimizde bu ergenlikte, gençlikte, sonra yetişkinlikte de böyle sürekli inanç onaylanmak için daha fazla bu deneyimler ortaya çıkıyor. Bunu onaylayabileceğimiz o deneyimler de canımızı bir miktar <laughs> yakıyor elbette. Ve biz iyice o inancı böyle kanırta kanırta, böyle çiviyi sürekli çakar gibi vur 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 iyice bilinçaltımıza ve bilincimize çakıyoruz. Tabii bu gölge yanlar sadece çocuklukta oluşur demek değil. Evet, biz yüzde seksen doksan hayatı çocuklukta anlamlandırıyoruz ve onun üzerine inşa ediyoruz bütün deneyimlerimizi. Ama yetişkinlikte de yeni deneyimler yaşayınca, yeni ortamlara girince farklı bir yönümüzü keşfediyoruz. Ve o yön orada bir şekilde kabul görmediğinde onu bastırma ihtiyacı, gizleme ihtiyacı duyabiliyoruz. Şimdi eğer düşünüyorsan ki acaba benim gölge yanım var mı ya da benim gölgelerim nelerdir diye hayatına, kişiliğine henüz entegre etmediğin gölge yanların olduğunu gösteren beş tane işaretten bahsedeceğim. Bunlardan birincisi ve en bilineni bazı kişi ve durumlara karşı aşırı tepkisel yaklaşmak ve tetiklenmek. Bunu da tabii ki fark etmek bir farkındalık istiyor. Çünkü nerede tetiklendiğini, nerede aşırı bir tepki verdiğini kabul etmek, hatta kabul etmeyi bırak, bilmek ciddi bir farkındalık gerektiriyor. Diğer bir işaret de şu, ilişkilerinde sürekli tekrar eden motifler olabilir. Bunları görüyorsundur. Ya da her şey iyi giderken kendini sabote ettiğin yerler vardır. Bunlar da gölgelerine işaret ediyordur. Bir üçüncüsü kendinden kopmuş, kendine uzak hissetmek. O sıkışıklık hissi, böyle çaresiz ve ilerleyememe hali. Bu artık görüyorsun bayağı bir kopmuşsun, yani kendini bulamıyorsun bile. Kim olman gerektiğini bilmiyorsun. Bu ciddi bir kimlik karmaşasına kadar gidebilir. Ama merak etme, ufak bir gölge çalışmasıyla da burayı aydınlığa çıkarabilirsin. Bir dördüncüsü, şu daha önce bahsettiğim duygular vardı ya, suçluluk, utanç gibi böyle gömülü duygular varsa, ki bunları keşfetmek gerçekten zor olabiliyor. Suçluluk özellikle çok çok ciddi bir şekilde birçoğumuzun birçok hareketinin altına gizlice gömülü bir duygudur suçluluk. O da değersizlikle gelen bir şey. Ve bunu fark etmek gerçekten zor. Çünkü ne kadar kassan da, ne kadar dibe insen de suçluluğu görmüyorsun ilk etapta. Değersizliği de buluyorsun ama değersizliğin getirdiği suçluluğu fark etmek gerçekten güç.
Ama böyle bir duyguyu hissediyorsan ya da hareketlerine yansıyorsa, seçimlerine, davranışlarına, duygu durumuna yansıyorsa bil ki orada bir gölge var. Sadece suçluluk da değil, dediğim gibi utanç da olabilir, öfke de olabilir ve bu bastırılmış şekilde özellikle bulunuyorsa bir gölgeye işaret ediyordur. Son olarak beşinci işaret de şu. <laughs> Türkiye'de çok yaygın bir alışkanlık bu. Başkalarını sertçe yargılıyorsan ya da eleştiriyorsan ya da bir şekilde bir kulp buluyorsan, söyleyecek bir sözün varsa bil ki yansıtma yapıyorsun. Bu her zaman eleştirdiğin şey sende olduğu anlamına gelmez ama seni tetikleyen bir gölge yanın var. Çekemediğin, özendiğin ya da bir şekilde sana kendi yapmak istediklerini, arzularını ya da yapmadıklarını gösteren bir şey var demektir. Oraya bak, orası senin gelişim alanın. Şimdi gelişim alanından bahsettiğimize göre artık o adıma doğru geçelim. Bu gelişim alanlarını görmek için bir gölge çalışması yapalım. Gölge çalışması nedir? Nasıl yapılır? Bunu anlatacağım. Gölge çalışması çok basitçe aydınlığa çıkarmaktır. Nasıl ki gölge, ışık düşerse gölge yok olur. Aynen o biçim. İçimize bir ışık yansıtıyoruz ve bakıyoruz. Neymiş bu? O kurtulmaya çalıştığın duygulardan bahsediyorsun ya. Ondan kurtulmaya çalışmadan evvel onu şöyle bir karşına oturtup bakıp neymiş bu? Ne diyorsun sen bana? Nereden geliyorsun demek bir gölge çalışmasıdır. Rumi'nin çok güzel bir lafı var. Diyor ki yara ışığın içeri girdiği yerdir. Yaralarını sev, yaralarına bak. Yaraların sadece üzerine yara bandını yapıştırıp geçme. Çünkü o yaradan ışık girecek içeriye ve aydınlanacaksın. İçin aydınlanınca gerçek anlamda bir aydınlanmada yaşıyorsun. Bilinç seviyen, farkındalık seviyen yükseliyor. Hayatı farklı bir yerden tecrübe ediyorsun. Gölge bunun için o kadar önemli bir çalışma ki. Biz buraya geldiğimizde zaten çocuklar, bebekler olarak saf, tertemiz bir potansiyel, bir aşktık. Ama önümüze bu engeller, bu varsayımlar dizile dizile gölge yanlarımız oluştu. Çünkü başta geldiğimizde ışıktık. Sadece ışık yayıyorduk. Sonra önü kapandı, gölgeler oluştu. Bugün aslında yolculuğumuzun anlamı bariyerleri kaldırıp tekrar ışık halimizi ortaya koymak, tekrar tüm potansiyelimizi ışıl ışıl etrafa yaymak ve burada sırf sen olarak gerçekleştireceğin amacına hizmet etmek. O yüzden gölge kaçınılmaz bir parçası. Kendini gerçekleştirmenin, gerçek potansiyelini açığa çıkarmanın ve hayallerine gitmenin çok büyük bir parçası. Şimdi bu çalışma şöyle başlıyor. O negatif dediğimiz şeyden negatif etiketini bir alıyoruz. Neden alıyoruz? O senin bir duygun.
O senden geliyor zaten. O kadar kıymetli, o kadar sana has, yaratıcı bir şey ki o. Ne güzel hissedebildiğin için. Bu öfke de olsa, kıskançlık da olsa, üzüntü de olsa böyle. Çok şanslısın böyle yanların olduğu için, insan olduğun için. Önce etiketi kaldırıyoruz ve bunu duygu olarak nötr bir şekilde karşımıza oturtuyoruz. Ve bu korku da olabilir, varsayım, inanç da olabilir ya da o an seni tetikleyen durum, kişi de olabilir. Bunu buraya oturtup sor bir. Neden böyle hissediyorum? Bu beni niye tetikliyor? Bu korku, bu inanç nereden geliyor? Bunu ilk ne zaman hissettim? Bulacaksın ki bunun gelmesinin bir sebebi var. Onun sana bir mesajı var. Bu mesajı aldığında kendi gölge yanını görürsün. Neymişsin? Aslında ne olmak istiyorsun da olamıyorsun. Bunu görürsün. Arzularını görürsün. Gerçekleştirmek isteyip de adımını atmadığın şeyleri. Gelişim alanlarını görürsün. Aslında çok üzerine eğilmediğin ama hep böyle geliştirmek, büyütmek istediğin yeteneklerin, parçaların, onları görürsün. Mesajı aldıktan sonra bunu kabul et. Bu yanını kabul et. Eksiğiyle, gelişmemiş olmasıyla ya da kıskanmasıyla, öfkelenmesiyle, utanmasıyla, korkmasıyla bu senin bir parçan. Bu senin bir versiyonun. Sen bunu zamanında yaşadın ve öğrendin. Sen bunu zamanında tecrübe ettin ve vücudun bunu tuttu. Artık bu senin bilinçaltının bir parçası, vücudunun bir parçası. Sen bunu reddettiğinde, bundan kurtulmaya çalıştığında, tüy kaka dediğinde kendini reddediyorsun. Ve bizler ne yazık ki kendimizi reddettiğimizde o enerjiyi yaydığımız için dışarıdaki insanlar da bizi reddediyor. İşin daha kötü yanı, bunu daha hiç fark etmediğimizde ya da böyle reddettiğimizde biz bir maske geçiriyoruz önümüze ve bu maskeyle dışarı çıkıyoruz. Çünkü sanıyoruz ki böyle çıkarsam beni kabul ederler, böyle çıkarsam başarılı olurum, böyle çıkarsam işte elde ederim, yaparım falan. Halbuki bu senin otantik olmayan versiyonun. Ve bu seni tatmin edip gerçek potansiyeline ulaştıracak bir versiyon değil. Daha da kötüsünü söyleyeyim, <laughs> daha ne kadar kötüye gidebilir diye düşünüyorsan, bu saklanışın, yani kendini farklı bir şekilde prezente edişinin altında gömülü bir suçluluk da var. Kendi kendine başka biri gibi olduğunun, bir maskeyle dışarı çıktığının yükünü ve suçluluğunu taşıyorsun zaten.
Yani hiç olmak istemediğimiz bir suçluluk frekansı, çok düşük bir frekans var ve kendimizi ona mahkum kılıyoruz. Çünkü bu şekilde kabul edilmeyiz, bu şekilde sevilmeyiz, bu şekilde başarılı olamayız sanıyoruz. Ya da kendimizi hiç araştırıp gölgemizi bulmuyoruz. Bunu gördüğümüzde işte bu yüzleşmeyi yaptığımızda görüyorsun ki bu senin bir parçan ve çok doğal bir parçan. İnsanlığının ve geçmiş tecrübelerinin bir yansıması ve gayet okey, gayet normal. Bununla ilgili hiçbir sıkıntı yok. Daha da güzeli, şimdi güzel senaryolara geçelim biraz. Bunu görüp bununla oturabildiğinde, onun mesajını duyup onunla sohbet edebildiğinde bu ondan kaçman gereken ya da saklaman gereken bir şey haline almıyor. Çünkü artık biliyorsun ki bunun geldiği bir yer var, bir sebep var, tetiklendiği zamanlar var ve sana verdiği bir mesaj var. Dolayısıyla işte daha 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 güzeli, sen kendinin efendisi oluyorsun. Kendini regüle edebilen bir insan oluyorsun. Ve bu sana o maskeleri çıkarıp atma özgürlüğünü veriyor. Bu sana özgüven veriyor. Bu sana öze inanç veriyor. Kendini sevme, kendini kabul etme temeli atıyor. Çünkü bu artık korkulacak bir yan olmadığı gibi senin aydınlanmış, ışık tutulmuş bir parçan ve birazdan göreceksin bunu biz entegre de edeceğiz kişiliğimize. Ondan güç almaya başlıyorsun. Çünkü zamanında kaçıp kurtulmaya çalışıyordun ondan ve bu seni güçsüz, çaresiz hissettiriyordu. Ama şimdi o negatif değil. Ondan kaçıp kurtulmana gerek yok ya da onu saklamana gerek yok. Artık onun sebeplerini, nedenlerini biliyorsun, onu tanıyorsun, kendini tanıyorsun ve kendini olduğu gibi kabul ediyorsun. İşte bu çok güçlü bir yer. Bu çok güçlü bir öz konsept. Bu çok güçlü bir duruş. Bunun önünde kimse duramaz. Buna, bu enerjiye çekilmeyecek bir kişi bile yok. Kendini bilen, iyisiyle, kötüsüyle, eksiğiyle, fazlasıyla kendini bilen ve kabul eden bir insanın enerjisi manyetiktir. Şimdi çok kısaca bu gölge çalışması nasıl yapılırı tekrar adım adım özetleyecek olursam, tabii ki birincisi farkındalık. Artık tetikleyiciyi görüyoruz, farkına varıyoruz, tespit ediyoruz. Nedir beni tetikleyen, nedir beni bu duyguya iten ya da bu korkular, inançlar nelerdir, bunları bilmek. Çünkü bilmediğimizde bunlar bizi geri tutuyor biliyorsun. Bildiğimizde ama aydınlığa çıkıp korkulacak bir şey olmadığını görüyoruz. Ya da o hizmet etmeyen inançların bize ait olmadığını görüyoruz. Lütfen bunlara sor. Bunun sana söylemeye çalıştığı şey ne? Ve bu nereden geliyor? Bunu ilk ne zaman hissettim? Bunu nereden adapte ettim? Bana kim söyledi bunun böyle bir şey olduğunu? Bunu sor. İkincisi kabul.
Yargılamadan, lütfen yargılamadan doğal bir parçan olarak bunu kabul etmek. Üçüncü aşama dönüştürme aşaması. Burada artık onu dinliyoruz, iletişim kuruyoruz, anlıyoruz, duyuyoruz. Çünkü kendimizi duyuyoruz. Biz kendimizi duymazsak kimse bizi duymaz, görmez ve pozitif olarak mesajını alıyoruz. Şimdi o kaygı videosunda söylediğim gibi bunun iki yüzü var. Bir para gibi düşün, madeni para. Bir yüzünde kaygıyı görürsün, ikinci yüzünde arzuyu görürsün. Bu duygular, bu gölge yanlar bir yüzünde gölgedir, diğer yüzünde aydınlıktır, potansiyeldir, arzudur. Ve sen bu yüze baktığında göreceksin ki senin entegre edeceğin bir şey var, bir gelişim alanı. Dördüncü aşamada da bunu yapıyoruz, entegrasyon. Aldım artık bunu, pratikte hayata geçireceğim. Benim kimliğim artık aydınlanmış bu yanım bana ya bir adım atmayı, ya başka biri olmayı, ya başka bir inanca sahip olmayı ya da korkularımın üzerine gitmeyi ya da duygularımı regüle etmeyi, bir şeyleri gösteriyor, değil mi? Ben artık bunu hayata geçireceğim ve bunu hayata geçirmek sağlıklı sınırlar çizmek anlamına gelebilir. Güçlü bir kimlik oluşturmak anlamına gelebilir. Sınırsız potansiyelini ortaya koymak anlamına gelebilir. Kurtulmak değil, bizim burada yaptığımız şey entegre etmek. Bu yolculuğun, gölgenin amacı bu. Dersi kimliğimize entegre etmek, yani gölgeyi kimliğimize entegre ederek onun gücünü almak, ondan güçlenmek, daha iyi bir versiyona ulaşmak. Ve bu çalışmayı yapmak kimi zaman kolay olmayabilir. Onunla yüzleşmek zor olabilir, yanında bir destek ihtiyacı duyabilirsin ya da yeterince derinlere inemiyorsun, doğru şeyleri tespit edemiyorsun gibi hissedebilirsin. O zaman benimle birebir çalışmak için açıklamalardan başvurunu yapabilirsin. Biz danışanlarımla bu çalışmayı egzersizlerle, seanslarla beraber yapıyoruz ve aslında beni bu videoyu çekmeye iten şey de çok tatlı bir danışanımın bana sorduğu soruydu. Aynen şöyle söyledi. Ben bu korkularımı, inançlarımı yazmaya çok çekiniyorum. Bunları yazarsam gerçek olacakmış gibi geliyor. Her yazdığımız gerçek olmaz. Öyle olsaydı neler neler gerçek olurdu, değil mi? Bunları yazmaktan korkmanın sebebi de zaten belli inançlardan geliyor. Eğer bu korkuyu araştırırsan kötü kötüyü çeker, aman kötü söyleme başına gelir ya da kötüyü yazarsan gerçekleşir gibi böyle inançlar, bir yerlerden duyduğun şeyler var ki sen bunları yazmaya çekiniyorsun. Dediğim gibi gerçek olmaktan ziyade bu çalışmanın zorunlu bir parçası onları açığa çıkarmak, görmek, yüzleşmek. O yüzden yaz, sayfalarca yaz. Ama bunu yazarken mağdur bir yerden yazma. İşte bana şöyle oldu da böyle hissettim, beni böyle reddettiler, böyle üzdüler yerinden yazma. Bunu kendini keşfetmek için, Kendine bir mercek tutarak yaz. Bunları yaşadım ve bunları öğrendim ama artık bana hizmet etmiyor. O yüzden dönüştürüyorum de. Bu korkuları duyuyorum ama aslına bakarsan bu korku o kadar da korkutucu değil ya. Yerinden yaz. Sorgula. Sorgula. Her şeyi sorgula. Bu sana mı ait? Bu sana hizmet ediyor mu? Bunu taşıyarak istediğin yere gidebilir misin? Ya da bu yanınla yaşamayı tolere edebilir misin? Bunları sor kendine. O yüzden yazmak çok kıymetli, yüzleşmek çok kıymetli, gölgeni görmek ve entegre etmek çok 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 kıymetli. Çünkü gelişim alanımız tam da burada yatıyor. Eğer bu gelişimi beraber adımlamak istersen açıklamalardan koçluğa başvurmayı unutma. Sorularını merak ettiklerini bu videonun altına yorum olarak atabilirsin. Ve hala buradaysan yorumlara yaz. Yara ışığın içeri girdiği yerdir ve ben kendimi aydınlatıyorum. Seni çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.